Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese merhabalar. Bu videomuzda piyasanın son durumuna bakacağız arkadaşlar. Bitcoin, Ethereum, ADA, CHZ, Dogecoin, Ripple gibi altcoin'lere de bakacağız. Hızlı bir şekilde analizlere başlayalım arkadaşlar. Öncelikle Bitcoin'in durumuna bakalım. Sabah analizini yapmıştık. Özellikle 200 günlük hareketli ortalamanın bölgesine kadar gelebileceğinden bahsetmiştim. 45.500 bölgesine kadar an itibariyle gördüğünüz gibi 45.528 seviyesine geldi ama bu seviyelerden alıcılar yukarıya doğru almaya başlıyorlar arkadaşlar. Bu seviyenin altında bir kapanış olacağını düşünmüyorum şu anda ama tabii ki piyasayı bilemeyiz arkadaşlar. Buradaki sarı yükselen trendimiz şu an için bizim için önemli. Bu trendi aşağı doğru kırabilir mi? Yükselen trend hala devam ediyor. Bu yükselen trendi aşağı doğru kırabilir mi? Kırma ihtimali olursa 42.500'lere kadar sert bir geri çekilme olma ihtimali var ama şu an için bir sıkıntı gözükmüyor diyelim. Tabii ki her zaman da bir gözümüz stoplar her zaman iyi çalışsın arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Piyasaya olumsuz bir haber yüklerler, her şey bir anda terse dönebilir. Adaya baktığımız zaman ada çok fazla soruluyordu arkadaşlar. Ada yatırımcısını daha önce bahsetmiştik. Biliyorsunuz iyi analizler yapmıştık, iyi karlar getirmiştik. Yatırımcılarımıza, bizi takip eden insanları güzel karlar getirttik. Allah bizi utandırmasın diyelim. Hemen şöyle baktığımız zaman adayı en son analiz yaptığımız zaman buradan bir yükselen bir trend vardı. Bu trendten bahsetmiştik ve özellikle 2.19 seviyesi, Fibonacci 0.786 seviyesi bizim için önemli demiştim. Bu seviyenin üzerinde kapanış göremezsek buradan bir miktar geri çekilme olacaktır. Eğer bu bölgenin geçilmesiyle beraber tarihi zirveyi göreceğiz arkadaşlar. Ama dediğim gibi şu an için bunun üzerinde kalmayı başaramadık. Daha önce dün bu seviyelerde, dün özellikle 2.02 seviyelerine kadar bir düşüş yaşamıştık. Orası da şöyle sarı bir çizgi var arkadaşlar. Şurayı kaldırayım daha net görmeniz için. Bakın şurada bir sarı çizgi var çizdiğim. Daha önce bu seviyeleri görmüşüz. En yüksek 2.04'ü görmüşüz. Bu bölgede bakın bir kapanış yapmışız. Burada yine bir direnç olarak çalışmış bu bölge. Yani şu bölgede bakın, şu bölgede bizim bir destek direnç olarak daha önce çalışan bir bölge var. Şu an için o bölgeye kadar geri çekiliyor. Oradan tekrar yukarı gidiyor. Bu arada bir süre daha devam edecek gibi arkadaşlar adada. Tabii ki adanın şöyle bir durum var arkadaşlar. Alonso projesi var biliyorsunuz. Özellikle çok açıklayacak konular var. Zaten güncellemeler var. Çok geç kalmıştı. Ve Mayıs 27'de 3 ay içerisinde açıklayacaklardı. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Ağustos'un 27'si. Bakalım bu ay geçecek mi bilmiyorum. Tabii ki o açıklamanın da etkisiyle beraber adada yükseliş devam ediyor. Ama şu aralar biraz soğuması lazım. RSI tarafına baktığımız zaman RSI 90'lara gelmişti. Bu 90'lar çok yüksek, artık aşırı alımın olduğu bölge. Dikkat edilmesi gereken bölge. Burada biraz daha soğuma yapması lazım arkadaşlar. Yani en azından RSI'nin 70 bölgelerine kadar düşmesi lazım ki bence bu bölgelerde biraz daha adanın oyalanacağını düşünüyorum.
Özellikle 1.94 seviyesi üzerinde kaldığı sürece adada bir sıkıntı yok arkadaşlar. Unutmayın bakın Fibonacci 0.618 1.9480 yani 1.95 üzerinde kaldığı sürece ada bir sıkıntı yok. Yukarıda 2.20'yi geçemeyecek. Geçemezse aşağıda şu an için iki bölgelerinden dönüş yapıyor ama 1.95 önemli bir destek. Bu bölge kırılırsa o zaman stop olmanız lazım arkadaşlar. Çünkü 1.77'ye hatta 1.59'a kadar da geri çekilebilir. 1.95 önemli destek noktası, yukarıda 2.20 direnç bölgemiz. Bu bölgenin geçilmesi gerekiyor arkadaşlar. Hemen adadan sonra neye bakalım arkadaşlar? CHZ çok fazla soruluyor. Yani bazen arkadaşlara yani gerçekten anlayamıyorum. CHZ çünkü ben özellikle daha önce analiz yaptığım zaman tabi buralarda 26'larda analizini yapmıştım. Hatırlayanlar vardır. 29'larda analizini yapmıştım. Yani sanki CHZ birkaç arkadaş yazıyor ki aldık battık. Yani neyi battın arkadaş? Yani zaten analizini bu 37 bölgesinin üzerinde kapanış gelirse ki en yüksek gördüğü fiyat 38. CHZ şu an için 36. %10 bile geri gelmemiş ki neyse bir şey demiyorum arkadaşlar. Yani onları kendi hallerine bırakıyorum. CHZ şu an için arkadaşlar 0.35 seviyesi, bakın Fibonacci desteği şurada görüyorsunuz. Bu Fibonacci desteğini aşağı kırmadığı sürece CHZ'de bir sıkıntı yok ama yukarıda da 0.3714 seviyesi var. Bakın bu bölgenin üzerinde bir gün kapanış yaptık ama ikinci gün kapanış yapamadık. Bitcoin tarafında geri çekilme CHZ'deki tabii ki şöyle baktığımız zaman RSI tarafında 80'lere geldiğini görüyoruz. Bir soğuma, yani en azından bir dinlenme, RSI'nin çok fazla şiştiğinden dolayı bir miktar geri çekilme gayet normaldir. Ama bu geri çekilme hiçbir şekilde 0.3483 yani 0.35 seviyesinin altında kapanışlar görmememiz gerekiyor arkadaşlar. Görürsek sıkıntı. Hatta şöyle bakabiliriz. Bakın hemen şöyle alalım. Bir yükselen bir trend alalım. Bakın bu bölgeden yani CHZ'yi takip eden arkadaşlar. Şimdi bu bölgenin altına girmediği sürece bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani 35'in de altına gelirse de en azından şu yükselen trendi bakın daha önce dokundu gitti. Belki bir daha dokunmak isteyebilir. Ama dediğimiz gibi CHZ'de şu an için önemli takip edeceğimiz nokta 0.3714. Bu seviyenin üzerinde kapanış görmemiz lazım. En azından bu bölge üzerinde kalması lazım ki daha sonra 0.46'ya kadar yükseliş hareketimiz devam etsin ki bu arada bir alçalan bir trend var. Buraya da takılma ihtimali var arkadaşlar. Şu an için CHZ'de çok güçlü hareketler yok ama çok da geri çekilme durumunu beklemiyorum arkadaşlar. Her geri çekilme bence CHZ için iyi bir alım fırsat olarak değerlendirilmeli. Dogecoin yatırımcısı tabii ki üzgün, çok fazla yani iyi gidenler oldu ama Dogecoin bir türlü gidemedi. Dogecoin neden gidemedi arkadaşlar? Bakın bu bölgeden gelen yükselen bir trendimiz var. Bu trendi denedi geçemiyor. Bakın şurayı kaldırayım daha net göreceksiniz. Bakın bu trende şu an için tabii ki Tepeler, dipler birbirinin üzerinde devam ediyor. Bu önemli. Bu trendi yukarı doğru kıramıyor. Yani belki bu trendin altında devam edebilir mi hareketler? Edebilir ama bu trendi kırmış olsa, yükselen trendi kırmış olsa hareketler daha da sertleşebilir. Ama şu an için Dogecoin'de 0.2961 seviyesi üzerinde kalmamız önemli. 0.2961 rakamı unutmayın arkadaşlar. Bu seviye üzerinde kalmamız önemli. Eğer bu seviye üzerinde 2 gün 3 gün bu bölgelerde gezer isek bir sonraki hedefimiz 0.38 olacak arkadaşlar Dogecoin'de. Ama bu işlerde sabretmeniz gerekiyor. Hemen Ethereum'a bakalım. Ethereum'da malumunuz dün analizini yapmıştık. Dün veya önceki gün tam gününü hatırlamıyorum ama 3227 seviyesi. Bakın bu bölgeden analizini yapmıştık. Üzerinde kalmayı başardı. Güzel bir mum yükseliş oldu. Fakat şu an için bunun üzerinde kalmayı başaramadı arkadaşlar. Bir gün kapanış yaptı ve şu an için altındayız tekrar. 3227 direnç noktamız hala aktif, hala devam ediyor. Arada bir desteğimiz var arkadaşlar. Bu bölgede, şu bölgede bakın. Daha önce bu destek çalışmıştı. 3000 dolar seviyesi. Her ne kadar Fibonacci 2892 desteğimiz var. Fakat 3000 dolarda daha önce çalışmış. Bakın bu bölgelerde çalışmış desteklerimiz var. Bu bölgede kapanış. Bakın burada kapanış, burada kapanış, burada, burada. Yani 3000 dolara kadar geri çekilmesi Ethereum için alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Bu bölgeye kadar geri çekildikten sonra hızlı bir şekilde tekrar yukarıya gideceğini düşünüyorum. Tabii ki Bitcoin tarafını hiçbir zaman unutmamak lazım arkadaşlar. Şu an için Ethereum'da herhangi bir sıkıntı yok. Gayet normal düşüşü çünkü ciddi manada yükseldi. Ama şu an için 3227 seviyesini geçmekte zorlanıyoruz. Bu çok geri çekilir mi? Ben sanmıyorum. 3000 dolar seviyelerine geldiği zaman Ethereum tarafında iyi alımlar olacağını düşünüyorum. Hele ki 2892'ye falan gelirse ciddi manada alımlar olur arkadaşlar. Onu unutmayın. Ethereum'u da geçtikten sonra arkadaşlar hemen XRP'ye bakalım. XRP'deki durum nedir? Nerede XRP'yi bulabilir miyiz? O kadar çok fazla coin var ki arkadaşlar. Evet. XRP'deki durum nedir? Hemen ona bakalım. Burada bir yükselen bir trendimiz vardı. Size söylemiştik. Özellikle buradan gelen alçalan trend kırıldıktan sonra keyfinize bakın diye. Bu düşüşler gayet normaldir arkadaşlar. Hiç kendinizi dert tasa etmeyin. Hemen şuradan bir trend daha almak istiyorum. Bakın şu bölgeyi alırsak daha net olacak. Yani hiç dert tasa etmeyin arkadaşlar. Bunun altına inmediği sürece, yani 1.15 seviyelerin altına düşmediği sürece XRP'de bir sıkıntı yok. Bakın şu artık yükselen bir trendi, burayı kaldıralım. Buraya kadar gelebilir mi? Yani bunu da kaldırabiliriz arkadaşlar. Şöyle bakın şu bölgede 1.23 var arkadaşlar. Fibonacci 0.5 1.2383 desteği var. Bu destek seviyesinin üzerindeyiz. Bu destek seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece bir sonraki hamlemiz 1.41 olacaktır arkadaşlar. Ama tabii ki şu an için arada desteklerimiz var. Bakın direnç noktalarımız var. Sadece 1.41 ile yetinmiyoruz arkadaşlar. Bakın bu bölgede daha önce defalarca çalışmış 1.32 direncimiz var. Hemen şurada göstereceğim arkadaşlar. Bakın şurada destek olarak çalışmış. Umarım görebiliyorsunuzdur. Hatta şöyle büyüteyim arkadaşlar, daha net görebilirsiniz diye. Bakın burada bir desteğimiz var.
Daha önce destek olarak çalışmış. Bakın bu bölgeler destek olarak çalışmış. Bu bölgede destek olarak çalışmış. Şu bölgede nokta dokunmuş. Bakın 1.32 arkadaşlar. Şu kırmızı alana bakın. Nokta 1.32'ye dokunmuş, geri gelmiş. Şu bölgelere bakın, nokta 1.32'ye dokunmuş, geri gelmiş arkadaşlar. Yani 1.32'de öyle bir direnç noktamız var ki burası geçilir mi? Tabii ki geçilecek. İlla ki geçilecek ama yani bu bölgelerde biraz daha kalması kalabilir. RSI tarafına bakalım. RSI tarafında da bakın olumsuzluk yok. Bakın bir tepe yapmış. Yeni tepe daha üst tepede yapmış. Ama şurada biraz dinlenmesi lazım arkadaşlar. Artık RSI'nin yani biraz önce bütün altcoin'lere baktık. Ciddi manada hepsi yükselmiş ve yükseldiği için artık bunların biraz daha dinlenip RSI'nin en azından 70 seviyelerine kadar düşmesi gayet normal olur. Şu an XRP'de 1.32 önemli bir direnç noktası gördünüz, yani 6-7 defa oradan dönülmüş, destek olarak nokta çalışmış. 1.32 önemli bir destek. Altında da bir direnç düzeltiyorum. Altında da 1.23 desteğimiz var. Çok çok önemli. Bu destek de çok önemli arkadaşlar. Direnç 1.32 ile 1.23'ün arasına sıkışmış durumdayız. Ama buradan gelen alçalan trendin altına inmediğimiz sürece XRP'de bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle bir hemen şu rahatlığa kapılmayalım lütfen. Özellikle tabii ki buradan gelen alçalan trend kırıldı ama sadece bir gün kapanış yaptık. Artık burada kalıcı olmamız lazım. Yani 1.16 şu an baktığımız zaman 1.16'nın üzerinde bir gün, iki gün, üç gün, 4 gün, 5 gün, hatta bugün de haftalık kapanış olacağı için artık buralarda kalıcı olmamız lazım ki 1.32, 1.41, 1.65, 1.96 bu şekilde devam etmemiz lazım. Ama genel olarak sıkıntı görmüyorum arkadaşlar. Ben hiçbir altcoin'de şu an için. Bitcoin'de geri çekilme olabilir mi? Olabilir. Olması gayet normaldir. Neleri gördük diyelim. Ama çok ciddi ben 37 bin, yani o birkaç ünlü kripto uzmanları 38 binleri yazmışlar. Bir kama formasyonu var. Kırılım gelirse diye. Yani 38 bin, biraz önce 45.500'e düştüğünde bile ciddi manada alımlar yapıyorlar. Ben özellikle 42.500'lere gelebilir. Gelme ihtimali olabilir. 43.500'lere gelebilir. Ama buralara geldiği zaman ciddi alımlar geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Olumsuz bir haber gelmediği sürece. Bunu unutmayalım. Olumsuz bir haber gelir. Bizim her söylediğimiz çöpe gider arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. An ve an takip ediyorum arkadaşlar. Fırsat buldukça yayın yapmak kolay değil arkadaşlar. Buraya fırsat yaratıyorum. Geliyorum, bakıyorum. Bazen Twitter'da paylaşıyorum ama çoğunlukla fırsat bulamadığım için yayın yapamıyorum. Kusura bakmayın. Ama elimden geldiğince bundan sonra sürekli analizlerimiz olacak. Ve analizlerde yani yorum kısmına şunu yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Sizlere sormak istiyorum özellikle. Bir YouTube'da anket de yapabiliriz tabii ki ama mutlaka yani ben bazen tek video çektiğimiz zaman mesela Ripple'ı çekiyoruz sadece veya sadece adayı çekiyoruz. Buna ek bir zaman ayırıyoruz ama şöyle bir şey yapsak daha iyi olur mu diye düşünüyorum. 3-4 tane bu şekilde altcoin analizini yapıp daha çok altcoin'e ulaşabilmeyi düşünüyorum. Siz ne dersiniz? Yoruma yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın.